Barkın Özer. Gelişmeleri en yakında takip eden Türkçe Yapay Zeka kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar. Bugün değil aslında, birlikte yazılımcı olmak isteyenlere öneriler inceleyeceğiz. Bu Raymond Gunn'ın LinkedIn'de yazı yazıyor. Bu LinkedIn'de yazılarını görmüştüm ben. Gördüğünüz üzere bayağı oldu üzerinden. Neredeyse 2 yıl geçmiş. İlk gördüğümde yani ben bunu neden daha önce görmedim demiştim. Peki neden bu kanalda paylaşıyorsun derseniz. Şimdi yapay zeka geliştirirken de eğer sadece hani model kısımlarının dışına da bakmanız gerekiyor. Sadece modelle ilgilenmiyorsunuz. Öyle ilgilenen bir rolünüz de olabilir. Orada size de hitap eden şey de olabilir. Yani özet olarak burada güzel öneriler var. Bana da çok faydası olmuştu. Onları birlikte konuşalım. Şimdi bu süreç acele etmemeniz gereken bir süreç. İlk önce bunu anlamanız lazım. Yani yavaş ve zorlayıcı, yer yer acı dolu olabilir. Bunu öğrenme süreci, yapay zeka yazılımı. Ya gerçekten ilginizi çekiyorsa başlamanız lazım. Onun dışında hani çok para varmış burada vesaire diye başlanırsa başarılı olamaz. Amacınıza ulaşamayabilirsiniz. Çünkü hani evet gelir yine yüksek, iş imkanı var ancak sizi zorlayabilir gerçekten ilginizi çekmiyorsa bu tarz şeyler. Aynı zamanda hani tek başınıza oturup mesela 4-5 saat kod yazarak ya da bir sorunu çözmeye çalışmak da yine ilginizi çekmiyorsa yine de bir düşünmeniz lazım. Burada daha detaylı bir düşünme yöntemi var. Bu da bu işle ilgili zorluklar ve işte faydalar ve zorluklar var. Bu faydaların olmadığını ve sadece zorlukların olduğunu düşünün, bir senaryo düşünün. Ve burada gerçekten hala yapmayı istemiyorsanız belki de hani başka bir iş size daha çok hitap ediyor olabilir. Bunu nasıl düşüneceğiz derseniz, mesela hani çok iyi maaş kazanmıyor olduğunuzu düşünün. Ve hani fazla mesaiye kalmanız gerektiğini düşünün ki genelde işte bu tarz sorunlar olabiliyor. Yeni başlayanlarda özellikle maaş düşük oluyor. Yani burada devam edemezseniz, edemeyeceğinizi düşünüyorsanız başka bir şeyi yönelmeniz belki de daha doğru olacaktır. Onun dışında öğretmenlere ve kurslara ihtiyaç duymak. Şimdi kurslar tabii ki alınmalı. Yine öğretmenler özel ders bilmiyorum da mesela mentorlara yine iletişime geçilebilir. LinkedIn'den iletişime geçebilir. Benimle de yine sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bunu faydalı olacaktır ama bunlara şey kalmak, bağlı olduğunuzu düşünmek doğru değil. Şirketler kendi başına bir şey öğrenebilen, hızlı öğrenebilen kişileri işe almayı tercih ederler doğal olarak. Ve internetteki kaynakların çoğu da İngilizcedir. Bu yüzden İngilizce okuma yeteneği çok önemli, dinleme yeteneği çok önemli. Onun dışında konuşma ve yazma yeteneği de diğerleri kadar olmasa da yine de önemli oluyor. Özellikle işte yabancı insanlarla çalıştığınız senaryolarda önemli olabiliyor. Sertifikalar konusunda da sertifikaları kovalamayın. Sertifika kazanma amaçlı. Gerçekten işte ama emek ayırdığınız, herkeste olmayan ve hatta işte para da vermeniz gereken katılmak için şeyler daha değerli olabilir sertifikalar. Bunları alın. Global olarak kabul gören bunları alın. Onun dışında katılım sertifikaları vesaire sertifika toplama amacıyla bakış açınızı daraltmayın. Sertifika sizin bir şeyi bildiğinizi onaylayan bir kağıt parçası aslında. O kadar da önemli bir şey değil. Bu da çok sık gördüğüm bir hata, duyduğum bir hata. Onun dışında gerçek dünyada kullanılan ürünler yapmak yapay zeka ve yazılımda. Bu da şöyle, şimdi siz okulda bir projeler kesinlikle yapmanız lazım ama okuldaki projeler tam gerçek dünyayı yansıtmayabiliyor. Siz bu işi profesyonel olarak yapmak istiyorsunuz. Siz bu işi yaparak para kazanmak istiyorsunuz. Bu biraz hobi olarak yapmanın dışına çıkıyor. Yani bir enstrüman çalmayı kendi kendinize düşünün. Bir de konserlere çıkarak para kazanmayı veya işte bir yerlerde çalmayı düşünün. Daha farklı zorlukları var. Ve bu projeler canlıya alındığında bazı sıkıntılar olabiliyor. Bir tanesi işte kodun kalitesiz oluşundan dolayı zamanla kullanılamaz bir hale gelmesi olabilir. Herkes kod yazabilir ama kaliteli kodu herkes yazamaz. Burada işte kodunuzun dokümantasyonunun olması, best practice'leri, en iyi yöntemleri uyguluyor olması, testlerin olması önemli konular. Aynı zamanda bir tasarımının olması, işte öncesinde tasarlanmış olması, çiziminin olması vesaire önemli. Çok kod yazacaksınız, büyük projelerde çalışacaksınız, olabildiğince gerçeğe almaya çalışacaksınız. Burada şöyle bir şey var. Şirketler aslında junior işe alırken o junior'ın senior'a dönüşebileceğini veya halihazırda senior'ları destekleyebileceğini düşünerek alırlar. Yani aslında değeri katan senior'dır. O yüzden de zaten maaşa da bu yansır biraz. Bundan dolayı yani deneyimli olmaya, kıdemli olmaya evrilmeniz gerekiyor. Deneyim kazanmayı hedeflemeniz gerekiyor. Gündelik çalışma çok önemli. Gündelik olarak kod yazmanız, proje yapmanız, kendi projeleriniz olabilir. Open source projeler olabilir. Algoritma soruları çözmeniz yine çok önemli. Yani bir sporu düşünün. Bu hem sporcu sporu çalışır hem de kas çalışır. Neden? Sporda faydası olsun diye algoritma çözmek de bunun gibi bir şey.
Algoritma sorusu çözerken de cevaplara hemen bakmaya alıştırmayın kendinizi. Kendiniz biraz zaman ayırın. Belli bir süreniz olsun. İşte bu soru 20 dakikalık, bu soru 30 dakikalık gibi. Ondan sonra sıkışırsanız da kendi kullandığınız dilden başka bir dil olsun. Mesela Python'da JavaScript çok yakın olduğu için ona bakmayın da Java'ya bakın. İşte C'ye bakın. Ve oradan uyarlamaya çalışın ilk başta. O da yine daha faydalı olacaktır. Onun dışında yapay zekayı yazdırma konusunda da hepsini yazdırmaya çalışmayın. Parça parça hani sıkıştığınız yerleri yazdırabilirsiniz ve yazdırdığınız şeyleri de iyi anlayın, açıklattırın, sorularınızı sorun. O da güzel bir nimet. Geliştirme yaparken de bildiğiniz şeyleri tekrardan süreçleri hızlandırmanız yapay zeka ile önemli. Hızdan da birazdan bahsedeceğiz. Evet. Onun dışında yazdığınız çözümlerde de mesela bunu daha okunur nasıl yazabilirim, daha hızlı nasıl yazabilirim, daha iyi bir yöntem var mı, başkaları nasıl yapmış diye bakabilirsiniz sonradan. Şeyleri sıfırdan yapma konusunda rahat olmanız gerekiyor. Yani deneyim kazanmanız ve rahatlamanız gerekiyor. Bir framework öğrenmek istiyorsanız onun içeriğine dalın, kodlarına dalın, dokümantasyonunu okuyun, hatalarına, issue'larına bakın, bug'larını çözmeye çalışın. Kendi bir mini versiyonunuzu yazmaya çalışın. İşte şu şöyle olsa çok rahat olur deyip o özelliğini yapmaya çalışın vesaire. Bunlar çok faydalı olacaktır. Hız önemli demiştim. Şimdi siz bir şeyi yapabiliyor olmanız güzel ancak bu şeyi de hızlı yapabiliyor olmanız lazım ki maliyeti daha düşük olsun. O yüzden bir projeye başlarken de öncesinde süreçleri zaman vermeniz. Mesela kafadan zaman veriyor olabilmek zor ama çok faydalı bir özellik. İşte bu proje ne kadar sürer tahmin edelim. Şunu şu kadar sürede yaparım planlarsanız sonra bu planı değiştirirsiniz ve bu da güzel bir özellik olarak ortaya çıkar. İletişim kurma, kodunuzla ilgili konuşma, kodunuzu savunma, açıklama, işte kodunuzun değinme, bu önemli. Yazılım asosyal bir, yani sosyal olmayan bir eylem olarak görülebilse de oldukça sosyaldir. Takım çalışması yapmaktan bahsediyoruz aslında profesyonel olarak kod geliştirmeyi konuştuğumuzda. Ve burada diğer insanlarla iletişim kurmak, kendi fikirlerinizi işte öfkelenmeden mantıklı bir şekilde savunabilmek, gerektiğinde kendi fikirlerinizden vazgeçebilmek, bunlar oldukça önemli. Kodunuzdaki hataları yakalayın. Burada yapay zeka çok önemli. Ben bu makaleyi yazarken yapay zeka yoktu, yani ChatGPT çıkmamıştı. Mesela kodunuzu verip bu kodda hangi hatalar var bunu mesela 10 kere yaptınız, 20 kere, 100 kere yaptınız, artık kendi kendinize de görebilmeye başlarsınız kodlardaki hataları. Bu da güzel bir özellik olur.
Test yazın ve mesela kodunuz, bir test mühendisinin kodunuzda hata bulamayacağı seviyede kaliteli kod yazmaya çalışabilirsiniz. Senior'lardan öğrenmek. Burada işe girmediğinizde senior bulmak zor olabilir. Burada open source projelere bakabilirsiniz. Open source kodlarını dolaşarak yine nasıl yazılıyor, orada son kalite, globalde son kalite kodlar yazmayı öğrenebilirsiniz. Çok faydası olacaktır. Temellerde ustalaşmak yine önemli. Algoritmaları, veri yapılarını, işte object oriented, nesne tabanlı programlamayı iyi bilmeniz çok önemli. Bir alan seçip buna odaklamak, bu da aşırı önemli. Ben hem PHP biliyorum, C# biliyorum, Java biliyorum. Mesela bunu profilinize yazıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yani bir kişi hem tesisata, hem inşaata, hem temele, hem elektriğe bakmıyor bildiğiniz üzere ustalar. Siz de aslında bir konunun ustası olmanız gerekiyor. Bir alan seçmeniz ve bu alanda en az mesela 2 sene devam etmeniz, o alanda ustalaşmanız oldukça önemli. Ne kadar çok şey bilirseniz her birini o kadar az biliyor anlamınıza geliyor ve şirketler siz zaten bir şeyin uzmanı olduğunuz için alacaktır. Bu da benim sonradan öğrendiğim çok önemli bir şey. Bir gruba katılmak gibi aslında işe girmek. Bu da ne demek? Yani mesela kaç kişi gitar çalıyor toplumun? Oldukça yüksek bir oran. Bilmiyorum. 20, 10. Peki kaç kişi profesyonel gitar çalabiliyor toplumun? Yüzde işte para kazanıyor bundan. %0.01 vesaire atıyorum. Yani burada da yine sizin ayrıcalıklı olmanız lazım. Bunu nasıl yaparsınız? Bir lisans derecesi ile evet, master belki ama dediğim gibi sizi, yani bu bir yarış ve rakiplerinizden sizi ayıracak özellikler lazım. Bu İngilizceniz olabilir, yaptığınız projeler kesinlikle olabilir, yaptığınız stajlar olabilir. Böyle bir bakış açısıyla bakmanız önemli. Yine open source'a contribute etmek, open source projelere bir şeyler, özellik çıkmaya çalışmak başta çok reddedilir. Hani şeyleriniz kötü olduğu için ama zamanla size faydalı olacaktır. Hatta başarılı da hani successful PR'lar olabilir. Zaten yeni başlayanlar için de ayrıca PR'lar oluyor. Oralardan da başlayabilirsiniz. Bunu neden önemli dersiniz? İşe girmeden iş deneyimini, insanlarla birlikte çalışmış olmayı gösterebileceği için önemlidir. Yine aynı şekilde Kaggle'de vesaire yapay zeka odaklı düşünürsek Kaggle platformu var. Orada işte işbirliği yapmak, yorum yapmak, insanlarla iletişim geçmek vesaire geliştirmek halihazırdaki yapıları faydalı olabilir. Sistem tasarımını anlamak, yani bir şey yapıyorsunuz ancak genel pencereyi görmek, bunu neden yapıyorsunuz, bu nasıl bir özellik olacak, gerçekten gerekli mi, nasıl etkileri olacak? Mesela bir özellik eklersiniz, sistemi yavaşlatır. Mesela biz hız mı istiyoruz, bu özelliği mi istiyoruz, bunları konuşmakta siz yavaş yavaş deneyimli, kıdemli seviyeye götürür. Son olarak da Kod yazmak ve okumak. Kitaplara bakabilirsiniz ancak internette artık çok daha hani kaynak var. Bir sürü şeye bakabilirsiniz. Buradaki kodları taklit edebilirsiniz. Bir kurs izlediniz. Kesinlikle bir kurs izlediğinizde kodları taklit edin, yoksa işte course hell dediğimiz sürekli kurs alıp durma şeyine düşersiniz. Kurs izlediniz, kurstaki kodları taklit ediyorsunuz. Sonra bir şeyi değiştirip şöyle de olabilir mi gibi denemeler yapıyorsunuz. Bunlar önemli. Sonra bu öğrendiklerinizi anlatmak yine Feynman taktiğiyle bir şey anlattığınız şeyi çok daha iyi öğrenirsiniz. Bunu aynı zamanda Medium'da blog yazısı olabilir, YouTube'da içerik olabilir benim yaptığım gibi. Bu sonra da pasif gelire dönüşebilir yıllar içerisinde. Bu da oldukça faydalı olacaktır sizler için. Hafızanızdan kod yazmaya çalışmak da güzel bir özellik. Biraz ezbercilik ama hani her şeyi ezberlemeye çalışmayın. Fonksiyon isimleri vesaire ama yaza yaza, zamanla bakmadan yaza yaza çok daha iyi, hızlı hafızanızdan kod yazabilirsiniz. Bu kadardı. Kurs kaynaklara gitmek isterseniz ben bu kaynaklardan öğrendiğim şeyleri toparlamıştım. Raymond Genn'i takip edip LinkedIn'den bu makaleleri görebilir hale geliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. Yorumlara yorumunuz varsa yazabilirsiniz. Özel bir şey varsa LinkedIn'den yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.